Herkese merhaba sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Sevilen oyuncular Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün'den yepyeni aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlar sizler için sunmaktayız. Ünlü oyuncuların en güzel aşk fotolarını kanalımda izlemek için videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın.